Şu an İtalya'da bir eczanedeyim ve böyle sporcu ürünleri gördüm. Şimdi size fiyat ve ürünlerini şöyle göstereceğim kısaca. Bakın şöyle L-karnitinleri falan var. Onun dışında şöyle yine L-karnitin içerikli ürünleri var. İşte BCAA'ları var. Bu eczane ürünü sanırım. Fiyatları normalden bir tık pahalı olabilir. İçeriklerine vesairelerine markadan bakabilirsiniz. Ben şöyle genel bir üstünkörü göstereceğim. Onun dışında şöyle bir whey protein tozları var. Şu şekilde. Bir de böyle Anabolic Mass Pro diye bir şey var. Sanırım bu kilo almak için. İçerikleri bu şekilde. Fiyatı da 76 euro gibi bir fiyatı var. Onun dışında şöyle ufak protein barları falan filan.